Zeynep.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ha bu arada üşüdüysen içeri girelim ya.
İyi böyle.
Kızım bak boşuna yoruldun ha. Ben bekleme dedim sana o kadar. Göremedik bile adamı.
Olsun, öteki türlü içim rahat etmezdi. Halil, ben sana bir şey soracağım.
Sor bakalım. Zaten geceden beri bir şey var belli.
Hani biz bağ evine gittiğimizde sana bir bebek odasından bahsetmiştim ya.
Hadi bakalım geliyor.
Ya aklıma takıldı. Ben orada bir şey gördüm.
Ne gördün?
Göbek bağı.
Tamam. Ne olmuş ki?
Kızının göbek bağı.
Yani tamam olabilir bu Zeynep yani saklamıştır olamaz mı?
Ya göbek bağı bir hafta 10 günde düşermiş. Ali Fuat Bey bir gün sonra öldüğünü söyledi. Kayıtlarda da öyle geçiyor.
Tamam. Ne o büyük soruya gelelim biz. Ne demek istiyorsun?
Bence Salkım Göreli yaşıyor.
<laughs> Yani Zeynep saçmalıyorsun artık ya.
Ya yalan söylüyor demiyorum. Ama belki bizden bir şey saklıyor.
Ya Zeynep yani adamı zaten felek vurmuştan neyi saklayacak Allah aşkına ya? Yani her şey belli bir de bak kadın bıçaklanmış, bebek ölmüş. Ya her şeyi bir tarafa bıraktım biz mezarlarını görmedik mi seninle? Adam evinin bahçesine taşımış ya mezarları. Hayır bir de o kadar zaman geçmiş yani düşün. Hani çocuk 3 gün mü yaşadı, 5 gün mü yaşadı bilemez ki bunları. Yani bence sen şu an şey yapıyorsun böyle gereksiz beyin jimnastiği.
Öyle mi diyorsun?
Ya Zeynep Allah aşkına Ali Fuat abi bizden bir şey saklayabilir mi ya? Böyle bir şey mümkün mü? Adam hayatını açtı bize be.
Yani kayıtlar yanlış olabilir.
Yani doğru ya da yanlış bilemem ben. Ama işte adamın bildiği şey bu. Bir gün yaşamış çocuğu.
Yani o tarih manidar da olabilir Zeynep, biliyorsun yani adamı takık ya bu durumlara. Artık hassas mı diyorsun, ne diyorsun bilmiyorum. Ama ben zaten onunla birlikteyim ya şimdi. Ben bir hali çaresine bakacağım yani, bir yola sokacağım da. Ama ben asıl seninle ne yapacağım acaba?
Ben seninle ne yapacağım onu bilmiyorum.
Ben sana ne yapacağını söyleyeyim istiyorsan. Hemen şimdi burada benim boynuma sarılacaksın. Tamam aşkım, affettim seni diyeceksin. Bir daha beni bırakıp gitme diyeceksin. Gerisini ben tamamlarım zaten.
Bu söylediğim beni çok korkutuyor.
Zeynep ben yine ne yaptım ya?
Şakasını yapıyorsun, hafife alıyorsun ama o geceleri ben yaşadım Halil. Bir tek ben biliyorum. Nerede olduğunu bilmeden atacağım mesajı bekleyerek geçirdim.
Zeynep biz bunları unutmayacak mıyız peki?
Halil, ben unutsam ailem unutmaz. Sen beni ailemin önünde küçük düşürdün. Bağ evinden döndüğümüzde ben annemlere Halil sizinle tanışmak istiyor, kahveye gelecek dedim. Annemle bir ton tartıştık. Sanki biliyormuş gibi seni ortada bırakacak dedi bana. Daha bir sürü şey de söyledi, neyse.
Bir dakika, bir dakika. Başka ne söylemiş olabilir ki?
Neyse öyle ağzımdan çıktı benim bir anda. Zaten kahveye kimsenin umursadığı falan yok. Sen rahat olabilirsin.
Ya başlarım şimdi kahvesine zaten. Daha kötü ne söylemiş olabilir onu söyle bana.
Çok yaralı. İyileştiremez. Asıl yarayı sen alırsın dedi.
Laf mı kızım bu şimdi ya? Sen ne yaptın, dinledin mi öyle?
Verecek cevap mı bıraktın bana Halil?
Ya bitti mi şimdi, ben anlamadım ki. Bu kadar mı yani, sıfır noktasında mıyız?
Sen söyle o zaman. Sen söyle. Senin sevdiğine kendimi inandırsam ailemi inandıramam ya.
Zeynep, eski Halil olsa sen de biliyorsun basar giderdi buradan, biliyorsun değil mi? Ben ne yapıyorum burada? Senin annenin söylediği bütün lafları yuttum, bak karşındayım. Bak, sevdiğine inanmaya gelince dedim. Bence önce senden başlayalım.
Sonrasına bakacağız. Anlaştık mı?